Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, Ramazan Risalesi'ne devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Altıncı nükte, Ramazan-ı Şerif'in sıyamı, Kur'an-ı Hakim'in nüzulüne baktığı cihetle ve Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Hakim'in en mühim zamanı nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, Kur'an-ı Hakim madem şehri Ramazan'da nüzul etmiş ve o Kur'an'ın zamanı nüzulünü istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malaniyat halattan tecerrüt ve ek ve şürbün terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek ve bir surette o Kur'an'ı yani nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ve ondaki hitabat-ı ilahiyeyi güya geldiği anın nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek, belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellim ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmet-i nüzulünü bir derece göstermektir. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alem İslam bir mescid hükmüne geçiyor. Öyle bir mescid ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi arzlılara işittiriyorlar. Her Ramazan Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor. Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat-i uzmanın sair efratları, bazıları huşu ile hafızları dinlerler, diğerleri kendi kendine okurlar. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddeste nefsi süflinin hevasatına tabi olup yemek içmek ile o vaziyeti nuraniden çıkmak ne kadar çirkin ise ve o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedef ise, öyle bir Ramazan-ı Şerif'te ehli sayama muhalefet edenler de o derece umum o alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir.
O semavi hitabı hüsnü istikbal etmek cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Hay hay yiğidim. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında nüzule başlamış Kadir Gecesi'nde. 23 senede tamamlanıyor. Başlangıcı Ramazan. Böylece Ramazan'da nüzul etmiş oluyor Kur'an-ı Kerim.
Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilminden Berat Kandili'nde dünya semasına indirilmiş Berat Kandili'ndeki iniş bu. Evet, bir iniş var, bir indirme var. Bu da dünya semasına indirilmiş. Dünya semasına indirildikten sonra Kadir Gecesi'nde de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a indirilmeye başlandı. O Kur'an'ın zamanın nüzulünü istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için karşılamak. Kur'an geliyor, hüsnü istikbal bu. Kur'an'ı üstad tarif ederken Kur'an-ı Kerim iki maksat için gelmiştir buyuruyor. Birisi daire-i rububiyeti anlatıyor bize, yani Allah'ı anlatıyor. Allah kimdir? Sıfatları nelerdir? İsimleri nelerdir? Neden razı olur? Neden razı olmaz? İlahir. Kur'an olmazsa biz bunu bilemezdik. Hristiyanlar bilemiyorlar işte.
Ramazan-ı Şerif'te melekiyet vaziyetine benzemek cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay idim. Şimdi Kur'an-ı Kerim geliyor, padişah geliyor diye haber aldık. Yemek içmeden bekleriz. Ha geldi, ha gelecek. Demek yemeği terk etmekte o mana var yani. Meleklere benziyor insan. Muvakkaten akşama kadar yemememiz ve içmememiz meleklere benziyor. Eskiden melekleri nasıl tarif ederlerdi? Yemezler, içmezler, daim hakkı zikreder dururlar. Eski kitaplar öyle. İşte Ramazan'daki müminler öyle. Yemezler, içmezler. İnşallah daim hakkı zikreder dururlar. Yeme içme ama akşama kadar gıybet et, başka işler gör, öyle olur mu? O zaman o melekleşmiyor. Melaikenin yaptığını biz yapacağız. O zaman Kur'an-ı Kerim geliyor, onu karşılıyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı vakitlerde Hira mağarasına, Nur Dağı'na gidermiş. Orada riyazete girer, tefekküre dalar, tesbihe, zikre devam eder. Ondan sonra devamlı kendi ruhunu, ruhunun inceliklerini kendisi dinlemeye çalışır. Yapayalnız. Kimse yok yanında. Cenab-ı Hak onu terbiye ediyor. Niye terbiye ediyor? Yine böyle bir vakitte ve o ruhun adeta terakkinin ve tekemmülünün doruk noktasına ulaştığı bir vakitte de Kur'an'ın inmesi söz konusu. Hazırlıyor. İşte burada üstadımız Kur'an-ı Kerim sizin ruhunuza da, kalbinize de, hissiyatınıza da, hatta nefsinize de hitap edebilmesi için ya da etmesini istiyorsanız siz de ruhunuzu ve kalbinizi hazırlamaya çalışın. Ama biz zayıf insanlarız. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevki ilahi ile, sevki Rabbani ile o mabette bir riyazete giriyor. Ama bizde böyle bir ameliye yok. İşte Cenab-ı Hak bizim ruhumuzu, kalbimizi inkişaf ettirmek, Ve Kur'an-ı Kerim'e ayna olabilmek için oruca yönlendirmiş. İnsanın bedeni ruhunun rağmına, ruhu da bedeninin rağmına inkişaf eder. Yani insanda hayvani, nebati, şehavani özellikler var. Çünkü insan hem nebatidir, hem hayvanidir, hem insanidir, hem melekidir. Dolayısıyla Ramazan'da ne yapıyoruz biz? Nebati ve hayvani özelliklerden, özellikle hayvani özelliklerden tecerrüt etmek suretiyle insani ve meleki olan özelliklerimiz ortaya çıkıyor. Az bir günaha dalan bir insan zikirden, tesbihten, ibadetten zevk ve lezzet alması o nispette azalıyor. Onun için üstadımız işlediğimiz günahlar kalbe işleyip ta nur imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Ve imanın tercümanı olan lisanın zevk-i ruhanisine ilişip zikirden nefretle uzaklaştırıyorlar. İşte Ramazan'da günahlardan özellikle herkes uzak. Bu da yetmiyor. Ruhu kayıtlayan ve sınırlayan ya da mahvetmeye çalışan bedeni, uzvi, hayvani, nefsani, şehavani şeyleri de kısıtlamak suretiyle ruh serbest kalıyor. Serbest kalınca hem Kur'an'a muhatap olması, hem ibadetlere muhatap olması, daha da ilerisi Allah'a muhatabiyet, Peygamberimize tebaiyet dediğimiz o şeyde hem lezzet alarak devam etme hem de ilerlemeye daha fazla çalışmak.
Güya geldiği anın nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem'den işitiyor gibi dinlemek cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay yiğidim. Onun ağzından çıkar gibi dinle. Üstad Hazretleri diyor ya, İyyâke na'budu'yu anlatırken asırlar da saf diyor. Nasıl? Cemaatte saflar var. Her asır bir saf. En ön saf asr-ı saadet. İmam Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İkinci saf, üçüncü saf derken biz de bu safta duruyoruz. Demek aynı şekilde Peygamberimizin vaazını da o safların tümü beraber dinleyebilir. Zaten dinliyoruz şu anda. Bizzat kendisinden dinlemesek de Kur'an okundu mu ondan alıyoruz yine dersimizi. Peygamberimizden alıyoruz. Bir de böyle dinleyebilirsin Kur'an-ı Kerim'i. Sanki Peygamberimiz bana ders veriyor. Kur'an'ın sahibi o çünkü. Onun söylemesini kalben ve hayalen kulağını o zamana gönder. Ne zamana? Asr-ı saadete gönder. O mübarek ağzından çıkar gibi dinlemiş olursun. Daha da ilerisi ben şu anda asr-ı saadete gitmişim ya da bizzat Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şu cumada bizim mescidimize teşrif edecek ve bize Kur'an okuyacak. Hadi bakalım dinleme. Dinlediğin vakit çok daha farklı değil mi? Ya da sen okurken Peygamberimizin önünde okuyormuşsun gibi o kadar rahat böyle okuyabilecek misin?
Bu konuyu biraz daha açabilir misiniz Gül Dedem?
Hay hay idim. Biz oraya giremeyiz. Birinciye girebilirsek iyi. Her ayeti dinlerken işte bu ayeti Cebrail aleyhisselam peygamberimize tebliğ etmiş. O da dinlemişti. Şimdi ben dinliyorum. Burada iki zat var. Cebrail aleyhisselam ve Muhammed aleyhisselatü vesselam. Önce Cebrail aleyhisselam okuyor, sonra Muhammed aleyhisselatü vesselam mukabele tarzında tekrar kendisine arz ediyor. İşte mukabele de buradan geliyor yiğitlerim. Cebrail aleyhisselam Cenab-ı Hak'tan getirmiş, Turfan'da daha hiç kimse duymamış bunu, taptaze. Ve ilk olarak peygamberimize geliyor. Peygamberimiz o sırada devenin üzerindedir. Deve ağırlıktan çökecek gibi oluyor. O haleti ruhiyenin ağırlığından tebliğ ve tebelli. Birisi ben Allah'ın kelamını sana getirdim, teslim ediyorum. Birisi de ben de teslim aldım diyerek ifade etmesi. Birisi Allah namına getirdim, birisi de Allah namına aldım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta ve en önde, Cebrail Aleyhisselam arkada. Ya Muhammed, bir adım daha atsam yanarım diyor. Orada bizzat Cenab-ı Hak'la muhatap. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Üstadımız diyor ki sen oraya çıkmışsın, kabul et. 70 bin perde arkasında o ezeli kelam sahibi olan Cenab-ı Hakk'ın Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a tekellümünü, Amener Resulü'yü Cenab-ı Hak orada vermiş ya, dinler gibi, Cenab-ı Hakk'ın konuşmasını dinler gibi hayali bir vaziyete gir. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alemi İslam bir mescid hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlar hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi azlılara işittiriyorlar. Biz nereliymişiz? Azlı. Daha Erzurum Merzurum yok. Demek bütün insanlarla hemşeriyiz. Değil mi? Ne güzel. Biz her Ramazan Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezi unzile fihil Kur'an. O Ramazan ayı ki Kur'an o ayda indirilmiştir. Bakara suresi 185. ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor. Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat-i uzmanın sair efratları bazıları huşuyla o hafızları dinlerler, diğerleri kendi kendine okurlar ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmet-i nüzulünü bir derece göstermektir yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.